Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir video ile daha karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar yeni uygulamaya geçtim ben. Bakalım bundan memnun kalacak mısınız ya? Bir arada hatırlarsınız Subway Surfs'te video çekerim kullanmıştım bir keresinde de. Hatırlayan kardeşlerimiz varsa. 2-1. 3-1 arkadaşlar. Vakit de 1'e 20 geçiyor. Biz size arkadaşlar video çekeyim. 15 dakikalık. Gözünüzü ağrıtmayacak kadar izleyin arkadaşlar. Gözünüz aşırı ağrırsa falan devamını yarın izlersiniz yani. Ben onun sorumluluğunu alıyorum yakından izleyenler için. Uzaktan da izleseniz gözleriniz acıyorsa arkadaşlar videoyu izlerken izlememenizi tavsiye ederim. Şu anda arkadaşlar 7'ye 6. 7'ye 7 yaptık. Kardeş hayırdır? Hayırdır kardeş? Sıkıntı mı vardı? Evet arkadaşlar. Bakalım bu videoyu beğenecek misiniz arkadaşlar? Bakalım bu videoyu beğenecek misiniz? Facecam niye yok bize ya?
Heh. Facecam açtım. Işığı da açayım şöyle. Evet arkadaşlar. Rakip rövanş isteğini reddetti. Vay. Vay çakallar. Vay yani. Vay çakal vay. Evet şimdi bakalım. Birazcık da küçültmemiz lazım arkadaşlar bizim bunu. Aa, niye tersini çekiyor? Evet arkadaşlar. Yani gol yememiz falan kötü oluyor tabi. Bu arada uygulama değiştirince ben de canlı olarak yorum yapıyorum sizlere. Direkt yani ilk tepkilerimi görüyorsunuz şu an. Onu söylemek istedim. Sabah yani bu videoyu birazcık daha geç atacağım arkadaşlar diğerkinden. İnşallah beğenirsiniz umuyorum. Çok yani söylenen vardı arkadaşlar. Benim arkadaşlarımın içinden falan. Yok bu görüntü ne biçim bilmem ne. Alın size görüntü. Allah Allah. Daha ister misin örüntü? Al sana görüntü, daha ister misin örüntü? Birader. Hayırdır birader? Ya öğren de gel koçum. Öğren de gel. Biz bu yolları çok gördük. Hadi bakayım. Ne oldu? Ne oldu ya? Süper güç kullanmayacağız demek değil yani bu maçı yapacağız demek. Normalde arkadaşımla Bilgan'la olan maçlarda kullanıyoruz süper gücü. Diğer arkadaşlarımla da öyle oluyor zaten. Bunu niye anlattıysam şimdi. Boş yapıyorum yazmayın yoruma da.
2'ye 1. Bu arada inşallah yani bu video diğerlerine göre iyi geçer. Bir de Bilgehan adlı arkadaşım izliyorsa bu videoyu noob falan demeyi bıraksın lütfen. Kendisi. Yani sinir edebiliyor çoğu zaman. Ödemesi. Neyse, bir sürü abonemiz var arkadaşlar şu an. Çok teşekkürler herkese, abone olan herkese. 59 abone olmamızı, bizi bu yani mutluluğu yaşatan herkese çok teşekkürler diyoruz. Bir ara 28'den 56'ya atladıydık. Sonra 54'e geri düştük. Şimdi yani 57'den 54'e geri düştük son zamanlarda. Sonra geri çıktık şimdi. 54'ten 59'a geri çıktık. Hala da kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada geçelim. Vallahi böyle reklam araları falan araya girmesi aslında daha iyi olur ya. Yani zaten YouTube'un reklamları size yetiyordur.
Yani YouTube'un reklamlarıyla benim hiç alakam yok arkadaşlar bu arada. Bunu da söyleyeyim. İnşallah YouTube kapanmaz diyorum ben. Şunu da kullanalım. Haydi bakalım. Bu arada yakında kapatacağım videoyu arkadaşlar. 5 dakikamız kaldı burada. Yani son iki maç diyelim arkadaşlar artık. Bu bölümümüzün sondan ikinci maçı. 1'e 1. Hadi 1'e 1'di de 2'ye 2 niye oldu? Biz önde olaydık be ya. He, yüzümde şöyle uzak çıkmasın diye uğraşıyorum. Üf ya. Ah, ne oldu? Eline bir şey mi geçti şimdi? Allah Allah. 2 saattir uğraşıyoruz bununla ya. Ne oldu şimdi? Kazandın mı sanki maçı? Ne oldu ha? Sanki kazanacağım. Sanki kazanacaksın hadi. Hadi bulsana hangi top olduğunu. Aga nasıl biliyorsun lan? Heh. Tamam buldu. Diyemeyeceğim. Bak kardeşim bu maçı alamayacaksın bak belli bir şey bu. Hadi bizi uğraştırma. Çekil kenara hadi. Hadi kardeşim uğraştırma bize. Boş yere kaynak yapma yani. Daha önümüzde yani yeneceğimiz çok maçı var yani böyle. Uğraştırmayın bir maçta ya hadi. Bir maçta sizinle mi uğraşacağız oğlum? Allah Allah. Bu arada bölümümüzün son maçı olacak bir sonraki maç. Haydi bakalım. Arkadaşlar.
Bakalım kaç taraftar olmuş. 207.696 güzel. Yok, böyle daha iyi. Kanalıma abone olmayı, videolara katılmayı, bir de yorum kısmına yorum bırakmayınız. Bir de aynı karakter gele gele bir hal olduk ama ya. Yeter ya. Değil mi? Herkes de aynı karakteri almasın ya. Bir taneniz farklı alın oğlum. Ne olacak benim gibi gözlüğünü değiştirsen, bir şeyini değiştirsen. Yani ben hep aynı karaktere de sabit kalmıyorum ki. Değiştirin arkadaşlar, değiştirin yani. Yani bir tanesi farklı olun oğlum. Ne olacak? Farklı olanı kurtlar mı yiyor? Mesela ben diyelim ki çoğu kişi de yok yani. Farklı olanı kurtlar mı yiyor oğlum? Niye hepiniz aynı karakteri alıyorsunuz? 6'ya 6 muhteşem oldu. Ne diye at. Eyvallah. Buraya. Ne oldu? Kandın mı evladım, kandın mı? Bak küfür edeceğim şimdi kaleyi görememekten. Hı, öyle daha iyi. En azından kaleye girdi, girecek mi? Girmedi atıyor muyuz belli olsun be ya. Kanalıma abone olmayı, videoya katılmayı, burada bu yeni kaydediciyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, videoya like atmayı atın. Bir de yorum kısmına yorum bırakın arkadaşlar. Yeni ekran kaydedici nasıl oldu? İşte mi? Mük mük mü?
Bazı YouTuber'lar şöyle çok kullanıyor da onu. Yoksa yani mük mük şey demek aslında. Mükemmel mükemmel demek de. Kısaltmasını kullanıyorlar. Niyeyse bilmem. Bir de arkadaşlar yani sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına falan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın. Bay bay.